Önceki bizim merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondaki bilgisayar sürümü Minecraft indireceğiz. Hadi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı. Hadi videomuza geçelim. İlk burada şey yazacaksınız. Pojav. Sonra buradan birinciden bu çıkacak. Aç diyorsunuz. Sonra oradan e-posta çıkacak. İsminizi de yazıp şey yapabilirsiniz. Şöyle bak, ben ismimi yazdım. Şöyle oturumu açmadan tut. Sonra ona bastığımızda giriş benim hesaplarım var. Sonra şey ayarlar menüsü. Kafayı çevirmeyi biliyorsunuz, yorumlara yazın. Neyse biz oyna diyelim ve videomuza başlayalım. Oyun gerçekten de çok güzel. Yani ben oynadım, çok güzeldi. Yani boş bir alan hazırladım. Boş bir alan. Gördüğünüz gibi Mojang, bunu yapan da Mojang'ın ben yanına gittim ve bilgisayar sürümü Minecraft'ta telefona getirdi ve bu sürüme yaklaştı. Minecraft gerçek play diyoruz. Şimdi buradan tıklıyorum. Ben tostunlayayım ya da şöyle. Toprak. Ay yanlış. Yanlış. Çık. Bu ekle. Çık. Bunu yap. Dene. Mode craft. Bunu giriş dedim ve bunun açılması çok geç olacak. Açınca geleceğim ben. Açıldı ve Minecraft'ımız kafayı çevirmeyi bilmiyordum çünkü oyunu daha yeni indirdim. Yeni indirmiştim. Yani daha yeni indirdiğim için o yüzden çok geç olabilir. Buna buluyoruz. Oha! Envanteri açtım. Kılıç. Oha! Çok güzelmiş lan. Arkadaşlar bir de bununla ben tam alabiliyoruz. Yani telefonunuza çok güzel bir tane ben tam alabilirsiniz. Bu çok güzel. Ben tam modları var. Bir tane şey diyor. Creeper kafası.
Tak. Ve ve ve. Ben creeper. Neyle oldu? Oha! Oyunun tam gerçekçisini yapmış lan. Allah. Allah. Ya bunu yaptı. Oha! Oyun çok gerçekçi. Oyun çok gerçekçi lan. Oha. Yok böyle bir şey. Kafayı nasıl çeviriyoruz arkadaşlar ya? Bilmiyorum. Kafayı çeviren varsa yorumlara yazsın. Ben ilk defa oynuyorum. Ç B 10. Benim yazı. Bir şey olmadı. Oha, duymadım mı sen? Oha. Hatta mısınız? Arkadaşlar kafayı çevirmemiz lazım çünkü yoksa oyunu oynayamam. Ben nasıl aç? Aç. Be. Atladım mısın aç? Bak aç. Ya ben gene mi oraya bastım? Oraya basmamam lazım. Köfte çam. Arkadaşlar nasıl kafayı çevireceğiz ya? Aa, bir de arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir iksir içmem için ne yapmam lazım? Geçelim çıktım. Nasıl içiyorum? İçmeyi de bilmiyorum ki. Ha.
Hı? Öğrendik arkadaşlar. Seç. Seç'i tıkladığımda kafayı çeviriyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.